Kanalıma hoş geldiniz. Bugün T V Royale'de taktikler bakacağız arkadaşlar. İlk baş, ilk maça bak- bakacağız arkadaşlar. Nasıl oynamış arkadaşlar. Arkadaşlar beğeni, yorum, like atmayı unutmayın lütfen. bin beş yüz kupalar arkadaşlar. iki iksir aldık. Güzel hamle. Mega Şövalye ile çıkacak arkadaş. Şövalye atar bence galiba. Çok iyi bir savunma yaptı. Justin çok iyi bir savunma yaptı gerçekten. Çok en az azarla çıktı. on üç seviye, on altı seviye pek bir işlem yapamaz gibi. Dark Goblin'i çok seviyorum ya. Uzağa vuruyor hem de. Kaleye değecek gibi Mega Şövalye. Bu maç döner gibi. Çok iyi. Aleto çok iyi attı Justin. Mega Şövalye olması rakibi zorladı. Mega olmasaydı daha çok şans olabilirdi. Gol de gitti. Bu maç oo, çok iyi döndürdü. Alev topunu çok iyi attı arkadaş. Tomruk da çok iyi geldi. Mega'yı oradan çıkarırlarsa iyi atak yapabilirler. İki, ikinci Mega, Mega Şövalye de çıkacak gibi çıktı. Hava yüksekçi çok iyi iş. Dark Goblin'i takladılar. Kaleyi gördü. Havan kaleyi gördü. Kasır, kasırga çok önemli bir hareket yaptı. Çok iyi hamle yaptı. Alev topunu döndürür gibi yine arkadaş. Ama diğer adam vakit kalmadı gibi. Aldı. Justin aldı. Justin çok iyi oynadı. Geri döneceğini biliyordum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.